Elma. Elma kırmızı, sarı veya yeşil renkte olabilir. Çok sulu ve tatlıdır. Elma yersen dişlerin de çok güçlü olur. Muz. Muz maymunların en sevdiği meyve. Tatlı mı tatlıdır ve soyulması çok kolaydır. Enerji verir, koşup oynamaya devam edebilirsin. Çilek. Çilek küçük ve kırmızı renkli bir meyvedir. Üzerinde küçük noktalar vardır. Tatlı mı tatlıdır, hatta pastalarda bile kullanılır. Üzüm. Üzümler bazen yeşil, bazen mor renkte olur. Tek tek yemesi çok eğlencelidir. Üzümler çok eski zamanlardan beri insanların en sevdiği meyvelerdendir. Portakal. Portakal yuvarlaktır ve kabuğu turuncudur. Soyduğun zaman içinden tatlı bir meyve çıkar. Ayrıca portakal suyu yapmak için de harikadır. Karpuz. Karpuz kocaman ve yeşil kabukludur. İçi ise kıpkırmızı. Yazın serinlemek için mükemmeldir. Tatlı suyu ve çekirdekleriyle çok eğlenceli bir meyve. Meyveleri neden yemeliyiz? Meyveler sağlığımız için çok faydalıdır. Bizi hasta olmaktan korur. Vücudumuza vitamin verir. Tatlıdır ama doğal bir tatlılık içerir. Soru zamanı. Çocuklar, en sevdiğiniz meyve hangisi? Yorumlara yazın veya arkadaşlarınızla paylaşın.